Hani o kafelerde
150-200 TL'ye satılan hibisküs çayları var ya, işte biz bunları yapıyoruz.
Bugün Serapcığımla birlikte bu sağlık çayı sizler için hazırlayacağız. 1 litreden biraz daha fazla bir sürahimiz var, onu aldık. Hemen yeşil çayımızı koyduk. Üzerine hibisküs ekledik. Ödem ve idrar söktürmeye yardım ediyor hibisküs. Çubuk tarçınımız var, iltihabı önlüyor, kan basıncını düşürüyor. İnsülin hormonu olan duyarlılığı da artırabiliyor. Zencefil kullandık taze olarak, hazımsızlık, gaz, şişkinlik gibi sindirim sorunlarına iyi geliyor. Böylelikle kolay ve sağlıklı zayıflayabiliyorsunuz. Kas ağrılarını da gideriyor, kan şekerini de düzenliyor.
Bir gün beklettikten sonra dolaptan çıkarıp süzdük. İçerken buz ve limon ilave etmeyi unutmayalım.
İçindeki karanfil sayesinde ağzınız ferah ferah kokacak. Sağlıklı günler diliyoruz, şifa olsun.